Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. E, o mukaddes beldelere, o rahmetin adeta sağanak sağanak yağmur gibi yağmış olduğu Haremeyn-i Şerifeyn'e selametle gitmek, umrelerimizi yaptık, ziyaretlerimizi yaptık ve selametle dönmek nasip oldu. E, Rabbim Celle Celaluhu tekrar tekrar gidebilmek nasip eylesin. Gitmeyen kardeşlerimize de en kısa zamanda gidebilmeye Rabbim Celle Celaluhu muvaffak eylesin. Tabii sizleri de unutmadık. Yani gerek Mekke'de olsun, gerek Medine'de olsun. E, o mübarek mekanlarda, duaların kabul olduğu makamlarda ve mekanlarda dualar ettik. E, tabii herkesin derdi var, sıkıntısı var. Gerek sosyal medyadan, gerek efendim şifai olarak dua ısmarlayan kimler varsa, sohbetlerimize bir kere bile katılmışsa onlara efendim dualarımızı, dualarımızı onlara da kattık. Maddi manevi ne sıkıntılarınız varsa Rabbim Celle Celaluhu feraha tebdil eylemesi niyazıyla, ümmeti Muhammed'in salahı için ve mazlum coğrafyalarda efendim zalimlerin tasallutundan bir an önce kurtulmaları için pek çok efendim dualar ettik. Rabbim Celle Celaluhu dualarımızı kabul eylesin. Tabi e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu üzere el huccacu vel ummar veftullah, hacılar ve umreciler Allah'ın elçileridir buyuruyor. İndâhu ecabehum, onlar dua derlerse duaları kabul edilir diyor. Dolayısıyla tabi hadis-i şerifin devamında ve in istağfiru gafara lehum, eğer onlar günahlarının bağışlanmasını isterlerse Allah-u Teala ne yapar? Günahlarını bağışlar buyuruyor. Dolayısıyla şimdi bu hadis-i şerife binaen hacılar, umreciler madem Allah'ın elçileri, madem duaları kabul oluyor, ha biz de bu hadis-i şerifin muhatabı olmuş oluyoruz. Yani hüsnü zannımız odur ki dualar mutlaka kabuldür. Ama tabii ne vardır? E bir vaktini bekler. Yani duaların bir vakti vardır. Dolayısıyla o vakti saati gelmesi lazım. Hani Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam ne yaptılar? Dua ettiler. Mevlana buyurdu: "Kâle kad ucibet davetukuma festakîmâ." Andolsun duanıza icabet olundu buyurdu. İstikamet üzere olun buyurdu. Ha Mevla'dan bak haber geliyor, duanız kabul oldu buyuruluyor ve kırk sene sonra duanın zuhuru ortaya çıktı. Ha demek ki ne var? Dua kabul oldu. Hani bize böyle dense ki dua ettik kabul oldu. Hemen elimizi yüzümüze sürmeden bir an önce efendim e, olaylar meydana çıksın isteriz. Ama demek ki yani sünnetullah'ta böyle bir durum var. Vakti var, saati var. O vakti saatini bekliyor. İşte mesela işte o zalim Esad'ın devrilmesi için de, o zalim efendim rejimin yıkılması için de ne dualar edildi? Bütün İslam alemi, her yerlerde Müslümanlar dualar ettiler. Ama ne var demek ki vakti var, saati var. Vakti geldi, saati gelince de tıkır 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 işler ne oluyor? Rayına oturuyor. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin efendim e, izniyle, yaratmasıyla ve dualarında vakti gelmesiyle. E, dolayısıyla biz de hüsnü zannımız odur ki dualar kabuldür. Ama ne vardır? Bir vakti vardır, saati vardır. Dolayısıyla Rabbimizden niyazımız bir an önce duaların kabul eserini görmek Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin.
Evet kıymetli kardeşlerim, yani oralara gitmek lazım. Hakikaten görmek lazım. Evet, yani biz tabii hac yapıyoruz, umre yapıyoruz. Bu bir dini vecibedir bizim için, Müslümanlar için. Ne vardır? Manevi bir karşılığı vardır. E zaten ayrıca seyahat de yapıyorsun. Resulullah buyurdu, seyahat yapın, sıhhat bulun. Seyahat edin, sıhhat bulun. E manevi olarak da zaten Allah'ın evi orada. Efendim ayetlere e, orada ev sahipliği yapmış olan yerler dolayısıyla buraları. Yani dini bir vecibe olmasa bile ya insan bir merak eder. Merak eder, görmek ister. Düşünsene, yani dünyanın akışını değiştiren, dünyanın tarihini değiştiren bir şahsiyet. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem he, orada doğmuş, orada büyümüş. Cahiliye dönemini saadet asrına çevirmiş. Vahye ev sahipliği yapmış olan yerler. Yani orada gençliği, efendim mücadelesi, kulluğu, peygamberliği, tebliğ, davet, bir sürü hadiseler cereyan etmiş hep orada. Hani normal şartlarda insan merak eder yani. Bir de kainat yaratan Allah'ın evi orada. Merak etmez mi adam ya? He? Ya bir dizide bir yer çıkıyor da, bir tepe çıkıyor, bir bilmem ne çıkıyor, bir sahil kasabası, millet oraya hücum ediyor. Aa o işte dizide oynayan yer burasıymış falan diye millet oralara gidiyorlar. Merak ediyorlar da. Ya Allah'ın evini merak etmiyor musun? Peygamber Efendimizin evini merak etmiyor musun? He? Cihatlarını, kulluğunu, mücadelesini, tebliğini, davetini, neler olmuş, neler bitmiş. Yani şimdi gayrimüslimler tabii sözüm ona şimdi giremiyor. Bazen bazı bakıyorsun Yahudiler orada efendim bazı mekanlarda selfie çekerken resimleri var gerçi de. Biraz gevşeklik demek var. Ama oraya gayrimüslim giremiyor. Eğer onlara serbest olsa emin olun he, o gayrimüslimler o kadar çok gelirler ki ona bakarlar, buna bakarlar, yaprağı incelerler, binayı çekerler, bilmem ne yaparlar. Yani ben şunu demek istiyorum. Biz Müslümanlar olarak tabii dini vecibe olarak zaten gidiyoruz ama hani böyle bir vecibe olmasa bile bir fazileti, bir sevabı, bir ecri he, olmamış olsa bile yani insan merak eder ya. Oraları görmek ister. Evet, yani Allah'ın evi orada, Beytullah projesini Cebrail Aleyhisselam çizmiş. Peygamberler eliyle yapılmış. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam tarafından temeli yükseltilmiş. Son taşı Hacer-i Esved Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek eliyle koyulmasıyla o beyt artık kıymetinin zirvesine çıkmış. Böyle bir yer. Bak, fihi ayatun beyinatun makam İbrahim. Orada apaçık he, alametler, ayetler, mucizeler var. Makam İbrahim var. O makam İbrahim acayip bir şey. Bak, makam İbrahim. He? Makam İbrahim bile başlı başına bir mucize değil mi yani?
İbrahim Aleyhisselam ibadet için orayı kendisine seçiyor ve orası ne oluyor? Binlerce yıl makamı İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'a has bir şekilde devam ediyor ve bugüne kadar geliyor. Mevla Kur'an-ı Kerim'de ne buyurdu? Estağfirullah. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. Ya İbrahim'in makamını namazgah edinin diyor. Hani tavaf ediyorsun, he? Tavaftan sonra iki rekat namaz kılıyorsun, vacip. Nerede kılıyorsun? Makam-ı İbrahim'de. Yer varsa tabii, millet şimdi orada diye o kadar kalabalık gelmiş orada Makam-ı İbrahim'de namaz <laughs> kılmaya çalışıyorsun. Ya mübarek, engelliyorsun. Artık orası o kadar efendim metaf alanı genişledi. Ha, orada kılmak e, eftal ama müsait değilse ne yapacaksın? Kabe'nin herhangi bir yerinde efendim mescitte kılınabilir. Ama şu var, yani İbrahim Aleyhisselam'daki durumu görüyor musun? Nasıl bir kul, nasıl bir Allah'a dost olmuş ki he, orada İbrahim Aleyhisselam'ın makamı var. Makam-ı İbrahim. İşte Kabe nasıl tevhidin sembolüyse Makam-ı İbrahim'de neyin sembolü? Allah'ın huzurunda el pençe divan durmanın sembolüdür o. Kıyama durmanın sembolüdür Makam-ı İbrahim. Mucize değil mi? Ya, hep oradalar. Hepsinin tabii kıssaları var. Şimdi oralara girecek değiliz yani. Ama kısaca da bir bahsetmek istiyorum. Hani bir söz vardır bizde. Yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat diye. Dolayısıyla yediğimiz içtiğimiz bizim olsun. He, oradan biraz izlenimlerimizde ne yapalım, bahsedelim için. Yani orada cennetin sekiz kapısı orada. Öyle mübarek bir yer. Bak, inne safa vel mervete min şairillah. Muhakkak ki Safa ve Merve Mevla'nın şairinden. Böyle bir yer. Allah'ın nişanelerinden. Evet. Ve men yuazzim şairallah fe inna min takvel kulub. Her kim Allah'ın şairine tazim ederse kalplerin takvasındandır. Yani oradaki yerler hep İslam'ın şiarından, şairinden, cennetin kapılarından ve Kur'an'da hep beyan edilen meseleler. Ve men dehalehu kâne âmine. Her kim oraya girerse emin olarak girer. Emin olarak girer, rahmete gark olmuş olarak çıkar. Dolayısıyla İnşallah bizler de tertemiz bir şekilde dönmüşüzdür. Rabbim Celle Celaluhu herkese gitmek, o rahmetlere gark olmak, tertemiz olmak, tertemiz bembeyaz sayfayla dönmek Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Orası hidayetin ve bereketin kaynağı olan bir yer. Estağfirullah. İnne evvele beyti vudu'a linnâsi lellezî bi Mekke. Mübareken ve huden lil alemin. Muhakkak insanlar için kurulan, yani insanların ibadet etmesi için kurulan ilk beyt Mekke'deki ev. İşte o Kabe. kırk sene sonra başka bir hadis-i şerifte kırk sene kadar sonra da Mescid-i Aksa'nın yapıldığı rivayet ediliyor. Ama ilk yapılan nedir? Kabe'dir.
Ha, mübareken ve hüden lil alemin, hidayetin ve bereket, alemler için hidayetin ve bereketin kaynağıdır. Kabe olmasa he, bereket kalmayacak. Bereket kalkacak ya. Yani Kabe'nin kıymeti duvarıyla vesaireyle alakalı değil. Oranın kıymeti manevi. Manevi bir cazibe var. He, bütün peygamberler oraya ayak basmışlar, tavaf etmişler. Orada peygamberler yatıyor. Hacer-i Esved'le Makam İbrahim arasında yetmiş peygamber yattığı rivayet edilir. Safa ile Merve arasında yetmiş bin peygamber yattığı rivayet edilir. Ve peygamberler son dönemlerinde tekzip edildikleri zaman, yalanlandıkları zaman, hicret etmek zorunda kaldıkları zaman ve efendim isyan edenlere bela geleceği zamanda ne yapıyorlar? İman eden kavimlerle birlikte oralara geliyorlar ve orada vefat eden, defneden, pek defnedilen pek çok peygamber var kıymetli kardeşlerim. Ama bir de şu da var tabii ki, yani, yani Kabe'ye baktığınız zaman altın oran diye bir şey düşünün. He? Kabe'ye bir bakın şöyle, resmine bile baksanız öyle bir oranı var ki, öyle bir boyutu var ki, öyle bir şekli, şemali, eni, hacmi var ki biraz kısa olsa o azamet kaybolacak. Biraz daha yukarı olsa o efendim gönlünü dolduran şey belki de yok olacak. Yani o azamet, o heybet, o maneviyat tam şekil, şemal, en boy tam oturmuş yani. Böyle seyrediyorsun. Otur orada Altınoluk'un karşısında. Şimdi biz buradan namaz kılarken nereye döneceğiz? Altınoluk'un karşısına dönüyoruz. Orada oturuyorum, sandalyeye oturuyorum, tesbihimi çekiyorum, Kabe'ye bakıyorum. Bakana da sevap var. Ne? Bakana derken hükümetin bakanlarına değil, Kabe'ye bakana. Ama o bakan da bakarsa ayrı dava. Resulullah öyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Yunzilullahu azze ve celle ala hâzel beyt külli yevmin ve leyletin işrine ve miyeti rahmetin. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah-u Teala her gün ve her gece bu beytin üzerine yüz yirmi rahmet indiriyor. yüz yirmi rahmet. yüz yirmi deyince az gelmesin ha. Yıllar önce bir röportaj yapmıştık bir gazeteciyle. Hadis-i şerifi okuduk. O yazmış yüz yirmi bin rahmet yazmış. Herhalde yüz yirmi az geldi, anlıyorsun. Bin yaptı onu yani. Mübarek. Yani senin binin he, Resulullah'ın bir, birinden çok değil ya. Öyle bir rahmet ki yani bir tane isabet etse dünya ahiret abad olursun yani. Ama burada bir ölçü veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir efendim taksimat yapacak. yüz yirmi rahmet. Ha, devam ediyor. Sittüne minhâ lit-taifin, altmış tanesi tavaf edenlere. O yüz yirmi rahmetin altmışı tavaf edenlere iniyor. Bak namaz kılanlara demiyor.
Tavaf edenlere. Ve erbaune lil musallin, kırk tanesi de namaz kılanlara, ama bu nafile namaz kılanlara. Çünkü efendim farz namaz zaten herkese farz. Orada hep beraber kılınır ama Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediğin gibi hemen adam kalkıyor, tavafa başlıyor yani. Orada tavaf çünkü rahmet devamlı yağıyor. Devamlı, boş yok. Tavaf ediyorsun altmış rahmet. Namaz kılıyorsun kırk rahmet. Hoca efendi yirmi rahmet kaldı. Evet. Ve işrûne linnâzirin, yirmisi de bakanlara, nazar edenlere, seyredenlere, dedikodu gıybet yapanlara değil ama. He? Kabe orada, herif burada oturmuş, orada dır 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 vır vır vır. Türkiye'de şöyle oldu, hükümet böyle oldu, falan yer böyle oldu. Ya bunu zaten hep yapıyorsun kardeşim. Burada Kabe'desin. Hiç konuşmasan, Kabe'yi seyretsen kazanacaksın ya. He? Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'sının dedikodusunu sen Kabe'de mi yapıyorsun yani? Kabe'de çok kıymetli her şey ama günah da çok katmerli, haberin olsun yani. Böyle bir yer. Evet kıymetli kardeşler. Elhamdülillah Rabbim Celle Celaluhu Recep ayında orada olmak nasip etti bize. Recep ayı. Allah'ın ayında. Bak Recep'u şehrullah. Kabe Beytullah. E biz de Abdullah, Allah'ın kulu olarak Recep ayında, Allah'ın ayında, Allah'ın evinde, Allah'ın kulları olarak orada bulunmak nasip oldu. Rabbim size de nasip etsin. Bize de kaç kere nasip olur bilmiyoruz yani bu kadar. Bir de Regaib gecesi. Bak Regaib gecesinde hadis-i şerifte ne diyor? وَذَٰلِكَ أَنَّهُ اِذَا مَضَى ثُلُثُ اللَّيْلِ. Gecenin üçte biri geçince, yani akşam ezanını düşün. Akşam ezanından imsak vakti arasında üçe böl. İlk bir birinci taksimat geçince ne oluyormuş? La yebqa melekun min cemi'is semavati vel aradine illa ve yeçtemi'une fil kâbeti ve havaleyha. Yerde gökte bütün melekler hepsine haber Kabe ve civarında toplanır. Ne zaman? Regaib gecesi. E biz de Regaib gecesi elhamdülillah bütün umreci kardeşlerimize buradan selamlarımı göndereyim, hürmetlerimizi gönderelim. Oradaydık. Allah'ın evindeydik. He, melekler de oradaydı. Biz de oradaydık. Dolayısıyla elhamdülillah böyle bir güzellik yaşamak nasip oldu. Rabbim sizlere de nasip eylesin.